Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir ev yapacağız. Şu arkamdaki evi görüyorsunuz değil mi? Onu aynısını ama iki katlısını yapacağız. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir tane quartz bloğu alıyorum. 64'lük bir quartz bloğu alıyorum. Siz eğer gerçek hayatta yapıyorsunuz, bu quartzları End'den bulabilirsiniz. Şimdi başlayalım. 8 blok quartz böyle düz bir şekilde 2, 3, 8. Buradan 5 blok. Buradan tam olarak 12 blok uzunluğunda yapıyoruz. Aslında 20 de olabilir. 20 blokluk bir uzunluk yaptım. Buradan 5 tane seçiyoruz. Buradan bir blok ekliyoruz. Buradan böyle yapıyoruz. Aynen bu şekilde. Şimdi burada bir eşitlik sağlamamız lazım. Tam buraya bu şekilde. Evet. Buradan kaç blok olduğunu söyleyeyim. 3. Ay, yanlışlıkla sıkırdım oralara. 3 A bekle 3 6 9 10 12 13 arası. Şimdi buradan 4 5 6 7 8 9 10 11 blok, 11 olmasın da 10 olsun. Tam şu uzunlukta bir aynı eşitliyoruz. Bakalım eşit mi? Evet, aynı şekilde eşit. Şimdi arkadaşlar bu kenarları şöyle hizaya gelecek şekilde böyle yapıyoruz. Şuraya tam ortasına gelecek şekilde şuradan bir merdiven açıyoruz. Çünkü buraya kapımızı koyacağız. Aynen buraya. Şöyle. Ben aslında arkadaşlar burayı kuvars yapalım. Kuvars yapalım. Aynen bu şekilde. Şimdi arkadaşlar sizin biraz burayı yapmanız zor olacak. Arkadaşlar burayı gri blok yapacağız. Burayı da tahta blok yapıyorsunuz, tamam mı? Hemen buraya doldurup geliyoruz. Evet arkadaşlar, son bloklarını da ekledim. Burası tamam. Aynen şu şekilde olacak şekilde L şeklini veriyoruz. Aynen bu şekilde L. Şimdi arkadaşlar camımızı elimize alacağız ama ilk öncelikle kuvarsımız. Şimdi arkadaşlar buradan böyle 3 blok yok da 4 blok uzunluğunda hep böyle köşelere 4 blok uzunluğunda yapıyorsunuz. Aynı eşit gelecek şekilde.
Aynen böyle. Arkadaşlar sizden bir istediğimiz var. Yorumlara kaçıncı sınıf olduğunuzu ve Tonguç'u izlediğinizi yazın. İzlediniz mi izlemediniz mi onu yazın. Şimdi ben burayı böyle kapatacaksınız arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Şimdi bunların hepsini birbirlerine birleştireceksiniz. Hemen birleştirip gelelim. Evet arkadaşlar, doldurduk. Aynen bu şekilde. Arkadaşlar şurada küçük bir değişiklikler var fark ettiğiniz gibi. Şurayı iki blok, üçüncü bloğunda şuraya çizgi atacaksınız. Biz buraya atmıştık. Şimdi burayı hemen camla dolduracağız. Bunu etraf burayı full cam doldurun, tamam mı? Boşlukları hepsi. Şimdi doldurup gelelim. Evet arkadaşlar, hemen camları doldurdum. Aynen bu şekilde olacak. Şimdi havuzumuza başlayalım. Arkadaşlar şuradan ölçü alarak 3 oldu ya burası. Bakayım burası da 3 oldu. Bir dakika. O zaman buraya açalım sadece. 4 blok olacak. Burayı kapatıyoruz. Şu üçlük tarafı açalım. Şöyle üçlük tarafı açtım. Şu kenarları şöyle açalım. Böyle açtım. Aslında böyle olması da gerekmiyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar buraya hemen çeviriyoruz. Hemen böyle hızlıca hemen. Evet arkadaşlar, aynen bu şekilde doldurduk. Hemen buraya iki blok kısa böyle. 3 blok da olabilir. Neyse. 3 blok da olabilir aslında ama biz böyle 2 blok yaptık. Şöyle bir dörtlük açıyoruz. Şimdi arkadaşlar burayı hemen kazıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda bitti. Aynen bu şekilde oldu. Arkadaşlar şuradaki kuvarsları görüyorsunuz değil mi? Dikkatinizi çektiyse elimize kuvarsı alıyoruz. Bu kenarları full kuvars yapıyoruz. Bir de burayı full böyle kuvars dolduracağız. Tamam mı arkadaşlar? Aynen bu şekilde. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, doldurdum. Evet arkadaşlar, hemen doldurduk. Toprakları da kazdık. Hemen böyle doldurduk. Arkadaşlar şimdi şuraya, hani burayı kırmıştık ya. Şimdi buraya böyle bir dörtlük yerleştirdik ya. Şimdi böyle, ay buraya merdiven koymayacağız. Şurayı şu üçlükte bir kırıyoruz, tamam mı? Şuraya merdiven koyayım en iyisi. Bu daha iyi olacak. Şöyle buraya da koyayım.
Şöyle altını kapattım. Aynen bu şekilde olacak. Şimdi buraya hemen su dolduralım. Hadi su dolduralım. Evet arkadaşlar, doldurdu. Hemen de doldurduk. Arkadaşlar aynen bu şekilde oldu. Şu anda çok güzel görünüyor evimiz aslında. Şimdi hemen şu çatı tarafı var ya. Burayı gri yapmıştık ya. Burayı tahtayla dolduruyoruz. Şekli değiştirdik şimdi. Burayı da gri ile doldururuz. Tamam mı? Hemen dolduralım. Evet arkadaşlar, son bloklarımı koyuyorum ve bitti. Arkadaşlar şimdi birinci katımız tamam. Ama içerisi sanki biraz karanlık oldu. Canavar girmesin diye ışıklarımızı yerleştireceğiz. Bu burada İngilizce olarak yazdığı için siz anlamıyorsunuz galiba. Glowstone yazıyor. Glowstone yazıyor. Bu şey neydi? Işık taşı. Işık tozu işte. Işık tozu. Şu hani biz buraları üçlü blok yapmıştık ya. Aynen buralara şöyle ışıklandırma koyuyoruz. Buraya televizyon odası yapacağız. Arkadaşlar bu evi sattığımızda ben yorum bu evi kaç paraya satalım? Yorumlara yazmanızı istiyorum. Hadi bakalım. Kaç paraya satalım? Kaç elmas olsun? Siz yorumlara bırakalım bunlara. En güzelini arkadaşlarımızdan buluruz. Havuzumuz da güzel oldu ha. Şimdi arkadaşlar burayı ışıklandırdık. Arkadaşlar buraya şimdi merdivenimizi buraya koymayalım bence. Buraya bir merdivenimizi koyalım. Şuraya şöyle bu şekil aslında bu şekilde açsak olur ya. Ama çok sıkışık olur bence. En iyisi düz açalım. Şöyle böyle yapalım. Bu şekilde açtım. Şuraya yanlışlıkla merdiven koydum. <laughs> Şuradan üstten koydum. Şöyle buraya getirdim. Buraya koydum. Buraya koydum. Bitti. Buraya yaptık. Burayı sıkıştı ya. Artık üst katımıza geçtik. Şimdi arkadaşlar aynen bu şekilde oldu. İsterseniz birlikte dolduralım ama kendiniz de doldurabilirsiniz. Şimdi ikinci katımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci katımızı yapacağız. Tekrar kuvarslarımızı alırız ve aynen şuraya cam koyduk ya. 4 blok tekrar uzunlukta yapıyoruz. Şurayı kapatacağız. Şurayı kapatacağız. Ama ilk önce buraları, köşeleri doldurun. Geliyoruz. Arkadaşlar şimdi burayı burayı böyle yapmayacağım. Burayı böyle bir balkon yapacağız. Şöyle şu şekilde kuvarsların üstünden giderek bir balkon yapacağız. Burası sıcak bir kahve içeceğimiz bir yerimiz olur. Aynen bu şekilde.
Böyle bir şekilde verdim. Aslında şurayı yok ya, güzel olur mu acaba? Pek sanmıyorum ama böyle olsun. Şu güzel oldu aslında da. Şimdi burayı teras gibi yapacağım. Şöyle 3 blok. Yok, burayı doldurmayalım bence. Buraya ışık ekleyelim. Işık. Bence sizce güzel olur mu arkadaşlar? Şöyle ekledik. Burayı full ışık yapacağız. Geceleri bence güzel olur. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle güzel bir balkonumuz var, düşünsenize. Şimdi arkadaşlar buraya camla dolduruyoruz. Şurayı şöyle 2, 2 bu şekilde, bir dakika. Bu şekilde yapıyorsunuz. Buraya da camla dolduruyoruz. Arkadaşlar son camlarım kaldı. Şu anda bu taraf, hangi şehirde oturuyorsunuz bilmiyorum ama şu an biz şu anda İstanbul'da yaşıyoruz. Arkadaşlar şu anda burada kar yağıyor. Kar fırtınası var burada şu anda. Bayağı kar yağıyor arkadaşlar. Bugün fırtına var. Fırtına var çok fazla. Vallahi arkadaşlar ben ne diyeyim? Hemen çıkacağım dışarı. Bir dolsun her yer, bir dolsun. Ben güzel bir çıkarım. Kar topumu da oynarım, kayarım. Vallahi güzel olur ha. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde ışıklandırmamızı yapıyoruz. Şöyle hemen bunda. Buraya da gidelim. Ay burayı unutmuşum. Şöyle şöyle. Buradan böyle şöyle. Hemen dolduralım. Ay birleştirdim yanlışlıkla. Bence güzel arkadaşlar, baksanıza. Güzel görünüyor. Ay ya, <laughs> düştüm ya. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Size ne diyeyim var ya, mükemmel. Siz bu fırsatı nasıl yakaladınız ya? Çok güzel. Burayı full tahta doldurun. Hemen arkadaşlar dolduruyoruz. Şöyle hızlıca. Arkadaşlar şu anda bu videoyu izleyenler lütfen like atıp abone olsun arkadaşlar. Bunu çok istiyorum gerçekten.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu Resulullah. Evet arkadaşlar, evimiz sonunda bitti. Woohoo! Şimdi arkadaşlar, isterseniz evi dolduralım ama bayağı bir dakikamız oldu. 12, 34, 35 geçiyor şu anda. Şimdi arkadaşlar hemen bir tabela alıyorum. Yorumlarınıza bakacağım, tamam mı? Tamam mı? Hemen evim aslında tam bitmedi ha. 15 dakikalık olacak galiba bu video. Hemen bu evimiz şöyle güzel bir süs. Hemen buraya böyle bir yaprakla dolduralım. Kaç blok oldu orası bir arada? Bir dakika, bir dakika. Bir blok galiba. Evet. Bir blok. Şöyle buradan bir blok, bir blok. Bir blok böyle galiba. Evet. Ay kırdım ya. Bence burayı da çimle dolduralım. Evin etrafına çiçek koyacağım şimdi. Burayı doldurmama gerek yok aslında. Ha. Hemen buralara dolduralım. Evet arkadaşlar, evimiz mükemmel oldu. Mükemmel. Mükemmel diyorum. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Baksanıza şuna arkadaşlar. Çok güzel olmadı mı? Güzel olmadı mı ya? Güzel olmadı mı? Aynen böyle. Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Arkadaşlar şuraya çiçeklerimizi yerleştireceğim hızlıca.
Arkadaşlar bence muhteşem oldu. Güzel oldu mu? Güzel olduysa yorumlara kalp atın. Kalp emojisi koyun yani. Hemen hıp hızlıca. Bir dakika. Koş koş koş. 16 dakika olmayacak. Hemen biz bitireceğiz. Bakın saniye tutun. Saniye tutun, biz bitireceğiz ya. Biz bitireceğiz. Bak gece oldu zaten. Bak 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 görüyorsun. Ay çıkıyor. 42 geçiyor. Hızlı hızlı hızlı. 46 geçiyor. Ve videomuz bitecek şimdi. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Evimiz mükemmel. Ve bay bay.